<coughs> Allah şükürler olsun. Senin niye telefon kılıfın yok?
Çıkartayım.
Bakayım. Ne güzel. Küçük daha iyi biliyor musun?
Hmm. Nereye geliyor en azından ona bakayım.
Evet, iyi bilir. Ah. Bakın kim geldi.
Merhaba.
<laughs>
Ağzım dolu.
Selamlar Cemre'cim. Selamlar Burak'cığım. Furki gelmiş ya bize. FIFA Mobile. <coughs> Selamlar. Furkan'a selam. Burak'a selam var sana.
Aleykümselam Burak.
Ya çok hastayım hala. Ne ara geldin lao? Biz Burak'la konuşuyorduk da sen gelmeden önce.
Na.
Beş dakika önce falan geldi ya. İ- iki dakika falan diyor belki. Yiğit'im selamlar, hoş geldin. Cemre'cim vallahi hastayım dediğim gibi.
Kanka ben senin hastalığını sordum, halledeceğiz onu.
Hala iyileşemedim. Sen nasılsın? Umarım iyisindir. Yok iyileşemedim ya. Saç baş da dağılmış. Halime tipe bak.
Hmm.
Ahsen'cim. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Ben de iyileşemedim. Evet Cemre'cim biz hasta kaldık ya vallahi. Ela'cığım hoş geldin sen de. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ahsen'cim. Birazcık hastayım. Ee, grip oldum. Yaklaşık bu dördüncü, beşinci gün oldu. Bir türlü iyileşemiyorum. Ki o kadar da güzel besleniyorum yani. Vitaminleri alıyorum sabahleyin bilmem ne falan. Ama yok, iyileşemiyorum. Nereye gidiyorsun?
Su içeceğim.
O yüzden hastayım yani hala dostlarım. Maalesef. Hacı selamünaleyküm. Aleykümselam hacıcım. Nasılsınız bakayım? İzmir Naz. Hoş geldin. Bu arada Telegram nasıl gidiyor arkadaşlar? Aslancım. Telegram, Telegram. <clears throat> Bugün çok giremedim ya ben. Hastayım ya, birazcık dinleniyorum. Salgın vardı belki, ondan dikkat etmek lazım abim. Bence göze geldim. Bilmiyorum Ahsen'cim ya. Belki de. Ah. Telegram yıkıldı. Çok iyi. Güzel. Uykun gelmiş, yat erkenden başkan sen. <coughs> Evet evet Burak'cığım erkenden yatacağım zaten. Dinlenmem lazım.
Telegram iyi ya, efsane. <laughs> Oha altmış dört kişi olduk yayında, çok iyi. Çok çok güzel. Bolca dinle Hakan. Ben on gündür hastayım, tüm kaslarım gitti, eridi lan. Vallahi hacıcığım ben de dört gündür hastayım. Spora gitmiyorum dört gündür. Bir bacak çalıştım.
Hı.
Dönmedim.
Devamı yok kanka.
Kanka manyak bir şeydi ya. Yazamıyorum niye? Telegram'da kim eksik acaba? Evet. Bir kral eksik Telegram'da. Senin saçlar çok güzel. Teşekkür ederim Nazcığım. Üstünü çıkarıp kasını göstersene lütfen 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 lütfen.
Buna gösterilmez işte.
Kasımı göstereceğim.
Ne kızını? Ha, ha, ha.
Bilmiyorum, herhangi bir ben seçiyorum bunu. Ee, kol kasımı seçiyorum. Ee, yarın halle, hastanede halleder halletmez ee, bakacağım ne olacağına. Cemre'cim vallahi Allah şifalar versin ya. İyi olmak lazım. Bakın güzel bir pazar günü. Okullar bitti değil mi bu arada?
İki haftaları daha var.
İki hafta daha var mı? Hmm.
yirmi gün var hatta.
Aynen. Teşekkür ederim Semacığım. Hoş geldin. Hastayım ya birazcık gördüğün kadarıyla. Ya niye üstünü çıkarıyorsun ya? Çıkarmıyorsun ya. Selam, nasılsınız? Teşekkür ederim Kübra'cığım. Hoş geldin. Birazcık hastayız ya. Maalesef bir tık gripimiz var. Ama inşallah o da yakında geçecek.
Go.
Tek bugün Telegram'da aktif olamadım. Arkadaşımla kal- kalmıştım. O yüzden bir girdim. Yüzden fazla mesaj vardı. Okumaya çalıştım hepsini. Güzel. Aslancığım harikasın. Sen zaten Telegram'daki sayılı şu anda insanlardan birisin bizim için. Furkan bir araba kaplıyor olay. <laughs> Furkan birazcık soğudu bu işlerden arkadaşlar ya. Maalesef. Tamam.
Soğuduk kanka. Sarmıyor artık.
Kanka sen niye listelik gibi hep böyle bak soğudu? Kanka.
Çünkü mallaşma geldi üstüme. Burak'ım ne haber?
yüz kırk kişiyiz.
Çok güzel.
Demek ki üst üste yayın açtığımız zaman ne oluyormuş? İyi yayınlar artıyormuş değil mi?
Tabii ki.
Kübra'cığım ben de varım Telegram'da, öyle mi Kübra'cığım? İsimsel hafızam şu an algılayamadı. Demek ki çok aktif değilsin. Biraz aktifleşirsen direkt algılarım. Sübiyeciğim hoş geldin. Abi sizin isminiz ne? Rose. Hakan Rose'cum. Hoş geldin. Bu ne abi? yüz altı tane yorum birden geliyor şu an. Ha Berfin olarak varım. Tamam Kübra'cığım şimdi çıkarttım. Tamam. Süper. Zaten sen de çok iyi işler yapıyorsun ya. Tebrik ederim ya. Gayet güzel ilerliyorsunuz. Bugün benim doğum günüm. İyi ki doğdun Semra der. Nisin demeyi koymuş. O yüzden diyemeyeceğiz.
Ee, biz de soğuduk hayattan ama devam ediyoruz. Valla Burak'cığım yaz geldi. Birazcık dışarı çıkıp şey yapmak lazım. Etka Kırca merhaba, beni hatırladın mı? Etka'cığım hatırlamaz olur muyum? Tabii ki. Hoş geldin. Ama ben tekrar gideceğim çünkü ilaçlarımı almadım. Cemre'dim ilaç kullanmak da hiç faydalı bir şey değil ama mecbur işte ya. Ben hiç kullanmadım yani. Multivitamin falan alıyorum. Abi ikinci olan abinin ismi ne? Bu.
Furkan. Senin ismin ne?
Furki. Bugün benim doğum günüm. İyi ki doğdun C Semra. Dışarıya çıkıp ne yapacağız ya başkan? Yok ya, evde oturmalık vallahi havalar.
Hey ya. Ama bir şey mi? Hava çok güzel.
Sıcak değil mi?
Hava harbi çok güzel kanka. Felaket yani.
Hava güzelse çıkarız dışarı. Ama ben yatarım biraz, dinlenirim ya. Abi niye hatırlıyorsun ya? Pazar olduğunda yarın okul var. Abi okul mu kaldı ya lütfen?
Hadi. Okul bitti.
Okul bitti abi, ne okul, tamam. Kapat. Furkan adam adam ya diyor Burak. <laughs> Tekirdağ'da yağmur yağıyor. Abi yirmi iki Haziran'da doğum günüm, o yüzden A Y T sınavı var. A Y T sınavı neydi ya? Ha, Y K S A Y T tamam. Evet. Az kaldı. Harbiden az kaldı. Bu arada gelmişsinizdir hepiniz Telegram'daki ee, yarın şeyi açacağız çünkü. Söyleseniz adınızı. Gruplaşmalar olacak Y K S adına. Umarım ki Telegram'da varsınız. Y K S, işte A Y T ve L G S hazırlanan arkadaşlarımız. Önemli çünkü.
Liseye geçiş sınavı da var.
Tabii L G S işte. Benim Rose kardeşi. Sami nerede? Bilmiyorum ki Sami nerede. Sami takılıyor. Gruplaşmalar. Aynen Aslancığım. Telegram kanalım açtın Hakan abi. Akıl sağlığını kaybet. Tabii ki. Şu anda yüz kaç kişiyiz kanka?
Nerede? YouTube, Telegram'da topluluk grubunda altmış üye var.
Telegram'da.
Ana grupta yüz yirmi bir kişi var.
yüz yirmi bir. yüz yirmi bir kişiyiz.
yüz yirmi bir.
Çok güzel. Zeus'cum hoş geldin. Hoş geldin. Selamlar. Sami gelir şimdi. Aynen birazdan Sami düşer. Ehsan şey diyor ki Etka abi yarın İngilizce sınavım var, hala çalışmadım. Abi sınavlara çalışmak da insanı geriyor birazcık. O bir gerçek yani. Çay için. Kanka bir ıhlamur yapsana ya.
Var mı sıcak suyun?
Var. Oradan suyu doldur kettle'a. Bas. Çok su doldurma ama. Ihlamur zaten orada içeride. Bal da var. İki tane at ıhlamuru, bir tane bardak.
Buradan mı doldurayım suyu?
Hayır ya, normal bidondan al.
Bidonda su yok.
Nasıl yok?
Bitik.
Aa. Tamam o zaman oradan doldur.
Aynen. Çok doldurma ama. Sen de içeceksen iki bardaklık falan çıksın. Selamlar.
Bravo.
Selam. Selam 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 selam. İcerdi selamlar. Abi otuz dakika, abi günlük otuz dakika egzersiz yapıyorum. Yaş on altı, bir yetmiş yedi çıkarmayayım böyle gidersem. Çıkarsın ya. Yaşın daha zaten çok genç.
Ihlamur nerede dostum?
Orada soldaki çekmece. Aynen. Oraya iki ıhlamur yolluyorum. Var var Burak'cığım var. Teşekkür ederim Asya'cığım. İyiyiz, hastayız. Biraz ıhlamur falan yapacağız ya. Ne yapalım? Abi nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Darara, Divoz. Divoz Gaming. Alya. E siz ne yapıyorsunuz bakalım?
Kaç tane koyuyorsun sen?
Ne?
Kaç tane koyuyorsun?
İki tane işte bana koy.
Tamam.
Hastayım hasta. Hasta. Koyduktan sonra içine balı sık kanka. Ondan sonra suyu koy. Bir de dolapta limon var. Bol limon sıkarsan süper olur. Teknosa'da indirim var, bir bak. Teknosa'da indirim mi var? Aa, Teknosa. Matematik sınavım vardı. Bildirimi gördüm. Geldim Eros. Hoş geldin Zeus'cum. Evet. Merhaba abi, nasılsın? İyiyim iyiyim. Harikayım. Harikayım.
Bal nerede dostum?
Orada kanka.
Aynı yerde mi?
Çekmecede olması lazım aynen. yüzde yirmi bir indirim var başkan. Bilgisayarlarda falan var mı? Telefon her şeyde. Varsa oraya da bakarız ya. Orada olması lazım. Belki dolaptadır kanka. Dolaba baksana ya. Yani zeka seviyesiyle alakalı olan bir şey bu. Açık söyleyeyim. Abi yorumumu görüyorsan İslam der misin? İslam. Abi evi göster. Göreceğiz, göstereceğim. Hepsinde var. Aa çok iyi. <coughs> Bak bal orada kanka, aşağıda. Ben gördüm. Sağda. Hah. Bayram için yapmışlar. İyi yapmışlar bence ya. Bayram hediyeleri. Bayram hediyesi. Hiç bayram hediyesi bir şey almamışımdır. Bayram hediyesi aldın mı Furkan hiç?
Yok.
Değil mi? Ailesizlik zor bir şey. <coughs> Sana bol iyi yayınlar Hakan. Cemre'cim teşekkür ederim. Kendine çok dikkat ediyorsun. Ben de birazdan zaten yatarım. Gözler falan berbat ya, hastayım. Artık iyileşmem lazım. Teşekkür ederim Asya'cığım.
Ya Eros abi neden şunu der misin diyorsunuz? Ha şunu der misin? Abi evet. Bayram hediyesi yolda senin. Burak'cığım. Direkt benim hediye diyorsun hatta. Adam adam. Kralsın sen. Senin ailen biziz Hakan. Biliyorum Cemre'cim, çok teşekkür ederim. Zaten o yüzden yayın açıyorum ya her zaman. Ne zaman yayın açsam mutlu oluyorum, emin olun. Yüzme korkusu nasıl mı giderilir? Abi yüzme korkusunun temeli psikolojik. Mesela derin suya giremiyorsanız onun nedeni şu. Siz normalde günlük hayatta karakteriniz çok tutucu. Yani nasıl desem e, karar vermeyi seviyorsunuz. Yani kontrolün sizde olmasını seviyorsunuz. Karakteriniz böyle. Ama derin sudan korkuyorsanız aslında olay da bu. Yani kontrol edemediğiniz için bazı şeyleri derin suda ayaklarınız yere değmiyor. Çünkü kontrol sizde değil. Bu yüzden çok korkuyorsunuz. Ben ne iş arıyorum başkan? Ey ailem yok deme. Biliyorum Burak'cığım. Buradasın. Abi X'ten next olur mu? Bu ne oğlum, X'ten next olur mu falan. Yeni yeni saçma adetler buldunuz ya. Kanka X'ten next olur mu?
Onlar ne, ne demek lan?
Ne bileyim ki ne demek kanka ya.
Eski sevgiliden yeni bir arkadaş mı?
Ya eski sevgiliden yeni sevgilin olacak işte o.
Kanka hatalarına nasıl ayrıldığına bağlı ama bu tarz terimler çok komik ya.
Saçma ya, X'ten next olur mu? İngilizce ise konu konuşalım arkadaşlar. <coughs> Abi çok kaslısınız. Azizeciğim teşekkür ederim. Saçını beğeniyorsan saç de. Saç.
Al kardeşim.
Kanka sen var ya adamın dibisin ya. Vallahi teşekkür ederim. Adam adam. Of çok güzel. Karıştırdın mı bunu?
Aynen.
Süpersin sen.
Bekle demlensin öyle iç.
Sen eski ayakkabını giyiyor musun? Karındaşta soruyorsun. Aynen aynen aynen. Saçma saçma şeyler işte abi. Yok X'ten next olması falan filan.
Abi yüz elli kişi gayet güzel.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz. Evet.
Abicim yaşa.
Eros Zeus olarak dur okuyamadım ki, okuyamıyorum ki, göremiyorum ki şeref.
Öyle söylesen.
<coughs> Evet. Şifa olsun. Amin amin. Ihlamur.
Ben yaptım. <laughs> Biz yaptık kardeşim.
Vay Furkan'ım. Furkan abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kanka bunun içinde sanki ayçiçek yağı var gibi duruyor. Niye öyle?
Bakayım. Yok kanka, limon var.
Allah Allah. <coughs>
Burak'ım ya. <laughs>
Sallama ıhlamur iyi değildir. Yani mecbur.
Marketten aldığın da aynı.
Şimdi onunla kim uğraşacak yani?
Bitki olarak aldığın ıhlamur da aynı ki. Sadece dışında poşet var bunda. Hepsinin içindeki aynı. Değişen bir şey yok aslında.
Çok sıcak kanka ya.
Bekleyeceksin.
Ama sıcak sıcak da iyi gelir.
Ama bu ıhlamurun sana demek istediğim şey şuydu işte.
Fena sıcak.
Kafanı kapatacaksın. Bunun buharını çekeceksin ki burunların açılsın.
Evet evet aynen.
Onu yaparsan çok iyi.
Evet. Eros Zeus olarak ailem yok dediğin için seni cezalandırırım. Ailem biziz, seni seviyorum. Artık bizimlesin. Teşekkür ederim Zeus'cum. yüz elli kişiyiz ha. Dedi ve elli kişi olduk.
Harbiden bir anda.
O artıyor çıkıyor ya garip bir şekilde. Pazar ya, millet yayına giriyor.
Olabilir.
Normal. Şimdi artacak bence. yüz kişiye çıkacak. Ya.
Aha. <laughs>
<coughs> yüz doksan bak işte diyorum abi çıkıyor. Çok gurbetçi vibe aldım sizden.
Ben öyle bir tip yok. Ben köylüyüm amına. <laughs>
Ben gurbetten geldim ama. Gurbet, elin gurbetleri.
Kanka. Patlayan ışığı kafanla kapatabilirsin biliyor musun? <laughs>
Saçım başım berbat halde ya.
Tahmin edin ben nereliyim? Benim memleketim neresi? Hadi tahmin edin.
Dur lan ben gözükmüyorum ama.
Sen kendini çiz, ben arada sırada böyle dahil oluyorum sadece.
Yok, no problem. Teşekkür ederim Enes'cim.
Konya değil, Ankara değil, Adıyaman değil, Amasya değil. <laughs> Oğuzhan'ı banlar mısın sen Burak'ım? <laughs> Antalya değil. <laughs>
Nereliyim demiş.
Ebenin falan filan. Spor güzel gidiyor.
Daha da şişmanlıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Hayır değil.
Nereye gidiyorsun Burak'cığım?
Aslanım Burak. <laughs> Karadenizliyim. Orduluyum ha. Bildin İbrahim bildi.
Oğuzhan yol adımı. Oğuzhan. Benim zaten nereli olduğumu biliyorlar. Herkes biliyor ya.
Nerelisin?
Söyleyeyim mi şimdi burada?
<laughs> Nissan.
Ne anlamı kaldı?
<laughs>
Bir takım ince işler var. Mesaj geldi. Hadi bakayım Burak'cığım. Tamam, öpüyorum seni buradan. Allah'a emanetsin. Yarın haberleşelim Burak'cığım. Pazartesi zaten. Sen de sen de Burak'cığım. Biz de seni seviyoruz. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Allah'a emanet Burak.
Konya'dan selamlar. Selamlar. Konya yolundayım. Böyle mi çekeceğim?
Hı hı. Kanka kapatacaksın. Ver bana bardağı. Koy şuraya.
Elini ama değdirsin, içmem ki ondan da.
Koy. İçmeyeceğim ben seni. Mal. Yapacağın şey şu. Bak bu şekilde. İçine çekeceksin bundaki havayı. Bundan gelen o limonu, balın kokusunu alman lazım.
Abi abone olayım mı? Ol ol, abone ol. Tentakülüm arabiye. Oh, kendime geldim. Neyse arkadaşlar. Burak'cığım sen hala çıkmadın mı? Ali sana buradan saplarım <laughs> gidererek yol al sen de. Hadi biz de çıkalım Burak'cığım ya. Arkadaşlar iki yüz yirmi dokuz kişi olduk bu arada. Çıkacağım diyorum. üç yüz beş yüze gidiyor. Oğlum kapatamadık. Sürekli insanlar geliyor. Selamlar, selamlar herkese. Abi üniversite öğrencisi. Fakir ah, fakir ah. Yap sen de.
Bakır bakır bakır.
Abi bize kelepçe lazım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Abi amanatı kapat ol uykun varsa. Ya birazcık dinleneceğim. Yarın zaten hafta içi artık yayınlara aynı şekilde her akşam saat dokuzda şeklinde başlayacağız. Abi üni mi okuyorsunuz? Ben üniversite okuyorum. Furkan açıktan okuyor. Ben üstümü değiştiriyorum. Oraya bakıyorum. Ha. Hoppa. Evet dostlarım. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Sizleri çok çok seviyorum. Yarın akşam saat dokuzda yayında
Burada olun.
görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.
Bay bay.
Hoşça kalın. Oğlum Titanic'e mi el sallıyor?